Selam canlarım, nasılsınız? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Ee, kalktık geldik, Türkiye'deyiz. Eşimin yanına geldim. Şimdi dedim buradan da bir video çekeyim. Çünkü her gün mesaj arıyorum. Melek Hanımcığım, Melek Hanımcığım sizi çok daha sık bekliyoruz videolara diye. Evet haklısınız ama ben o kadar yoğunum ki. O kadar yoğunum ki. Yani oraya yetişsem oraya kalıyor, oraya yetişsem oraya kalıyor bazen. Onun için de fazla çekemiyorum. Hem de bakın size her zaman söylüyorum. Her gün her gün aklımdaki bilmem neyim ne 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 böyle bir şey yok. Ben size söyleyeyim. Özel bakımlarda bile üç aya niyetleniyorsun. Eğer fazlasını zaten söylerlerse onu da söylüyorsun. Ama böyle yani hani günlük, dakikalık, saniyelik bir değişmenlik bir durum yok. Öncelikle size onu söyleyeyim. Şimdi bakalım aklınızdaki kişinin gerçek hisleri, duyguları nelermiş? Size onları anlatacağım. Ve bu kişinin daha size karşı sevgisi, ilgisi, alakası devam ediyor mu? Kalbinde başka biri mi var? Ne yaptı, ne etti? Onları bir gerçekleri bir anlatayım size. Ve size karşı eylemi ne olacak? Şu e, Mart ayı, Nisan ayı, zaten Mart ayı biliyorsunuz hep yedisi sekizi de çok pek de şeyi geçmedi. Bu Mart ayı çok tehlikeli, depremlere, işte sellere, fırtınalara, çok çok kazalara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çok sert girdik zaten Mart ayına ve çıkana kadar da bence eğer manitalarınızla aranızda sıkıntı varsa kavga dövüşe girmeyin. Ha bozuksa, kavgalıysanız da e, bu Mart ayında size adım attığı zaman önce bir konuşun, bir düşünün. Yani böyle bir işin içine dalarken bir fazla fevri ve kavgacı olmayın. Öncelikle onu size söyleyeyim. Vallahi Nisan'a girdik mi artık rahata ereriz inşallah diye düşünüyorum. Hem ülke olarak hem de e, ilişkiler olarak her şey karman çorman oldu biliyorsunuz. Yani depremler, seller, her yerden her şey sıkıntılar. Ee, gün, gün geçmiyor ki bir önceki seneyi arar olduk artık. Yani öyle bir sıkıntılar içerisine düşünüyoruz. Ve şunu demek istiyorum. Benim bir danışmanım ee, bana bir mesaj atmış buradan. Ee, şunu bir belirteyim öncelikle tekrardan. Şu kulağınıza küpe olmasını istiyorum çünkü. Melek Hanımcığım, benim bir erkek arkadaşım var. İşte flört ediyoruz. Benden para istiyor. Vereyim mi vermeyeyim mi? Anam bacım, ben burada kaç senedir ne anlatıyorum ya? Bir erkek bir kadından para ister mi? Kadın da ondan istemesin, o da ondan istemesin. Böyle bir şey olabilir mi? Sen niye ki bir erkek senden para istediği zaman bir verme çabasına giriyorsunuz ya? Böyle bir şey olamaz. Eğer karşındaki adamsa, erkekse senden bir para talep edemez. Tamam mı hayatım? Bir yalnız yaşayan, çocuklarına bakan, geçinen bir kadından para istenmez. Öncelikle o adam senden para istediyse bir dakika bile durma, vınla. Tamam mı? Öncelikle bir daha buradan sana dile getireyim.
Kesinlikle bakın söylüyorum burada. Böyle bir şeyler içine girmeyin. Ben nelerini gördüm. Evini satanları gördüm. Arabasını satanları gördüm. Adamı yedirip donatıp da adam sonra tekmeyi vuranlar var. Böyle çakallar, kurtlar, kadın avcılığına çıkanlar. Çok çok dikkat edin. Biliyorsunuz ben doğruları söylerim. Doğruları söylediğim için de pek sevilmem. Ama söylemeye de devam edeceğim. Hiç de umurumda değil. Sizin artık gözünüzü açmanızı istiyorum. Ne olursunuz. Tamam mı? Danışmanlık alırken de sonra gidiyorsunuz ona buna. Sonra ağlıya ağlıya bana geliyorsunuz gene. Onun için size diyorum ki oyunlara, tuzaklara, hacılara, hocalara, bilmem nelere dikkat edin. Dikkat edin. Paranızı savurmayın, paranızı kaptırmayın canlarım. Şimdi bakalım enerjilere. Peki o aklınızdaki Denyo'nun enerjisi neymiş? Size karşı olan düşüncesi neymiş? Bakın sizi çok düşünüyor. Özellikle de bana burada denilen beş gündür çok yoğun enerji içerisinde. Aynı zamanda gece uykusuzluklar yaşıyor bu kişi ve bana burada deniliyor ki bakın bu bayağı bir akıllı birisi, ha, zeki bir insan, öncelikle onu söyleyeyim. Bir de uğraştığı işlerde de böyle yani başarılı bir kişi olduğu gözüküyor. Fakat neyi neyi nasıl yapacağını sizinle alakalı karışmış diyor ve şey istiyor, yani sizinle bir iletişime geçmek isteği var burada. Ben bilirim, ben yaparım diyen bir tip bu, öncelikle onu size söyleyeyim. Böyle bakın kumral bir insan e, gösteriyor burada ve isminde de A, E, S, M harfleri ve T, e, K harfi olduğu gözüküyor. Ama bu insan belki sizden yaşça küçük de olabilir ya da büyük, yani hani birkaç yaşta büyük olabilir. Onu size söyleyeyim. Hadi geçelim bakalım açılıma. Niyet ediyorum ilahi kanaldan doğru bilgileri almaya. Şu e, aha kırıyorum. Şu eşimin aldığı bana doğal taşlardan da bir tane elime seçip alıyorum buradan ve hemen bakıyorum şimdi. Niyet ediyorum ilahi kanaldan tekrardan doğru bilgileri almaya deyip Bismillah deyip başlıyoruz. Hadi gelin gelin gelin, odaklanın bakayım, odaklanın. Aklınızdaki, kalbinizdeki şu kişilerin enerjilerini alayım ben de. Bakalım sana ne söylüyormuş bu. Diyor ki ya beni affet diyor. Ben diyor bir şeyleri yapamadım, tamam mı? Sana tekrardan bir adım atmak istiyorum diyor. Ama bu adımlar senin beklediğin gibi böyle büyük büyük adımlar değil diyor. Kendi çapımda bana göre büyük ama sana göre küçük diyor. Ama seninle diyor bir kendi hane içerisinde kaldığım için diyor ben diyor. Bunu affet yani iki tarafı dengeleyemedim. Ben olayları çözemedim. Ya ben diyor aslında diyor şunu diyor sorguluyorum diyor. Bana ne kadar bağlısın?
Benimle ne kadar yol alabilirsin? Benim sana vereceğim değeri acaba sen bana verebilecek misin? Biz ileriye dönük ne yaşayabiliriz seninle? Ve bizim ilişkimiz ne kadar dengeli olabilir diye bunları düşünüyorum diyor. Çünkü diyor sende de hata var kızım, bende de hata var diyor. İkimizde de bir dengesizlik var, bunu kabul edelim diyor. Sendeki dengesizlik şu diyor, benim gibi bir insana diyor e, belirsizlik içerisinde olan ve ileriyi dönük konuşmalar yapamayan, kendini ifade edemeyen, kendini açamayan, gizleyen, saklayan, yalanla dolanla uğraşan kişiyle sen bir denge kurmaya çalışıyorsun diyor. Ve bak ben seni engelledim diyor veya siz onu engellediniz. Bir engel var aramızda diyor. Ve ben diyor daha diyor özgürlüğümü yaşamak istiyorum diyor. Zaten ben bir kafesin içerisindeyim. Yani gezmeyi, yemeyi, içmeyi seviyorum diyor. Giyinmeyi seviyorum diyor. Kendime ait bir alanım olsun istiyorum diyor. Ben diyor böyle bir kafaya sahip bir insanım diyor size. Ve bakın eğer bu ateş elementi ise Koç, Aslan, Yaz, ben diyor ne yapacaksam bana söylenmesini istemiyorum diyor. Bana söylenmeden ben bir şeyleri yapmak istiyorum. Sen bana enerjiyle o engeli kaldırmamı veya sana adım atmamı bekliyorsan diyor, ben kendi isteğimle yapacağım bunu. Sen de o zamana kadar sabırla beni beklersen bunun mükafatını alacaksın diyor. Ben senin için diyor uygun bir insanım diyor. Yani ben senin için ilahiyim, sen de benim için ilahisin. Bak ben seni seviyorum diyor. Aşığım sana ama arada engel var diyor. Ya ben bu, bu kişi boşanma aşamasında boşanacaktır ya da evlidir. Bu engelin yalnız sırf belki sizin tarafınızda da olabilir. Bakın sizler aynı iş yerindesinizdir veya da yani geçmişten tanıdığınız bir kişidir bu. Bir türlü bu kişiyle ne birleşebiliyorsunuz ne ayrılabiliyorsunuz. Bazılarınızın da böyle kadersel bir bağları olduğu gözüküyor. Şimdi diyor ki bırakın diyor, bakın bu insan eğer arada bir mesafe varsa, başka bir şehirdeyse diyor, şu anda pişmanlıklar içerisinde diyor. Ve bakın kılınç onlusu daha artık bu düşmüştür, bitmiştir, bunun ötesi yoktur diyor. Çok üzülmüş. Çok sırtından darbe almış bu kişi diyor. Ya bu sizinle olan aşk ilişkisiyle alakalı ya da kendi hayatıyla ilgili büyük sıkıntılar içerisinde olduğunu gösteriyor. Bilmediğiniz birçok şey var. Bak sana diyor ki ben çok kötü durumdayım diyor. Ben yanlış yaptım evet diyor. Kafayı karıştırdım diyor. Kafamda bir sürü soru işaretleri var diyor. Ama diyor her şeyi net görüyorum artık diyor. Senin bana verdiğini de görüyorum. Ee, yanımdaki kişilerin de bana verdiğini görüyorum ve bunları kıyaslıyorum diyor. Burada diyor sadece bu olayları çözecek kişi benim diyor. Benden başka kimsenin çözemeyeceğini de biliyorum diyor. Ama senin benimle ciddi bir yolda ilerlemeni istediğini ve benim bir hayatıma düzen vermek için benim hayatıma geldiğinin de farkındayım diyor. Ben bunları yeni yeni öğrendim, yeni yeni farkına varıyorum diyor. Fakat diyor Senin bakış açınla benim bakış açım farklı. Bunu ilk önce diyor bir enfikir olmamız lazım. Yani kimse kimsenin bakış açısına ve fikirlerine e, karşı gelmemesi lazım. Saygı duyması lazım. Ben sana, sen de bana diyor. Bir dengeyi kuracağız ki diyor ondan sonra bizim aşkımız, sevgimiz, ilişkimizle ilgili sorunlar çözülsün diyor. Peki. Düşünceleri bilinç altındaki bunlarmış. Aldık, kabul ettik, aldık, kabul ettik. Peki sana soruyorum, sen ne yapmak istiyorsun? Sen ne yapmak istiyorsun? Yani bu ilişkiyle ilgili ne yapmak istiyorsun diye bir soruyorum. Ben diyor ilahi bir adalet istiyorum diyor. Yani diyor ben burada diyor bazı haksızlıklara uğradım diyor. Zaten bakın eğer değilse de yani bu kişinin kafasında bu evliyse zaten boşanma bunun kaderinde var diyor. Size diyor yani size haksızlık ettiyse de bunun bedelini ödeyecek. Her şey planlandı diyor sana, bak merak etme. Sen burada sabırla mükafatlanacaksın. Az bir zam- zamanı var diyor. Bu kadar bekledin diyor. Şimdi diyor ki bak ben diyor kalpte en derin, en size karşı olan hisleri ve olduğu durumu anlatıyorum şimdi. Diyor ki bak benim diyor kendimce yaptığım birikintiler var diyor. Bu birikintileri diyor bir masaya koydum, hesabımı kitabımı yaptım diyor. Senin beklentilerini diyor karşılayacağım ben diyor ve seninle diyor haberleşmeye geçeceğim diyor. Çünkü sana yazmak istediğim, söylemek istediğim o kadar çok şey var ki hepsi havada kaldı diyor. Ve bakın eğer ki Akrep burcu biri ise diyor bu ilişkide bir tartışma yaşadıysanız her şey çok güzel giderken birden bir şeyler sorun e, haline geldiyse diyor bakın bu kişinin güvenle alakalı problemleri var. Geçmişte yaşadıklarıyla alakalı olabilir. Bazılarının bakın benim burada bana söyledikleri bazı travmalar var. Ondan dolayı diyor bir döngüyü kapatıp yeni bir döngüyü açmanız gerekiyor. Fakat burada birbirine güvenmeyen ve yan yanayken güzel olan ama hayatlarıyla ilgili şüphe duyan kişiler var deniliyor. Bunların çözülmesi lazım. Bak diyor ki ben diyor mutlu olmayı reddeden bir insanım diyor. Ben diyor dibe batıyorum batıyorum hep sürekli diyor bir şeyleri diyor yapmak istesem de hep bir engel, hep bir engel, hep bir engel diyor. Ve kendi mutsuzluğumu kendim yarattım ve şanssız olduğumu düşünüyorum diyor size kalpten. Ve bakın benim istediğim şey şu diyor. Eğer ki siz bu kişiyle ayrılıp da başka bir evlilik yaptıysanız, bu kişiyi arkadan vurduysanız, bırakıp da gittiyseniz diyor, bu kişi sizi çok düşünüyor ve diyor ki yani bileniyor size karşı. Yani seninle evlenmek benim hakkımda ama diyor sen gittin diyor benden böyle bir intikam aldın diyor. Veya böyle bir şey değilse de bu kişi evliyse Evliliğiyle sizin aranızda bir kafa karışıklığı var. Sizinle olan ilişkisinde sizin ondan alacağınız sözle veya bir intikam peşinde olduğunuzu da düşünüyor olabilir kalpte. Öncelikle onu size söyleyeyim. Bakın, çok korkuyor diyor. Parayı kaybedecek diye korkuyor. Aynı zamanda işte çocuklarla ilgili, aileyle ilgili, anne baba, kardeşle ilgili bir sürü korku içerisinde diyor. Ama sizinle bir sözleşme, anlaşma isteyen biri var. Eğer böyle bir anlaşma, sözleşme yaptıysa, size daha önceden bunları dile getirdiyse ben onu yapacağım, ben bunu yapacağım diye. Size bu tarz sözlemler, size eylemlerle geldiyse diyor, size diyor ki bak gene aynı şeyle gelecek diyor. Ama burada gerçek bir sevgi var, üzülme diyor sana. Bak aşkım diyor, beni bekle, üzülme, çok gözyaşı döktün diyor. Ben seni gerçekten seviyorum diyor. Bak geçmişten gelen insan ve ben sana diyor dönüşümü sağlayacağım ve senin istediğin gibi her şeyi yapacağım ve sunacağım diyor. Bak kalpten de bunu yapmak istiyor. Ne kadar engel varsa anasını satayım hepsine karşı direneceğim diyor. Ve kadersel diyor. Bak buna diyor kimse diyor engel olamaz. Ben ilk önce size onu söyleyeyim. Kimlerle enerjim tutuyorsa başım da dönüyor gene. Bu bir kadersel bir durum. Yani sıkıntılar yaşanmış olabilir, yaşanıyor olabilir. Ama diyor burada kadersel bağlarınız var diyor. Her şey o kadar böyle çözülerek ve iyi olarak dönecek ki siz bile inanamayacaksınız. Bu Çokoprens dediğiniz kişi diyor kalkıp sizin için o kadar savaşacak ki diyor. Siz diyeceksiniz ki yani ben nasıl yaptı bu, bu kadar şeyi nasıl yapabildi diye sizi şaşırtacak diyor. Yalnız sizin burada yapmanız gereken şey tamamen inanmak. Zaten sana burada diyor ki içine sor, kalbine sor diyor. İçindeki o hislerine sor. Onlar sana yanıltmayacak, gerçek yolu gösterecek. Ya sana dur bekle diyecek ya da sana git buradan diyebilecek diyor. Bazılarınızın hisleri çok kuvvetli, bazılarınızın da diyor gerçekten diyor böyle atalardan gelen şifacılıklarınız var diyor. Onun için size diyor ki sabırla sınandığınız bir süreçtesiniz deniliyor. Şimdi ne olacak bu kişiyle dediğim zaman bak affedeceksin diyor. Bu üniformalı da olabilir veya kendi işinin sahibi de olabilir diyor. Bir büyük kapıda da çalışıyor olabilir. Tekrardan sıfırdan başlayacaksınız bu kişiyle diyor. Ve bu kendisi gelecek. Nasıl gittiyse o şekil gelecek diyor. Bak sen bu geldiği zaman diyor tekrardan bu ilişki içerisine gireyim mi girmeyeyim mi diye düşünceye Düşeceksin. Bayağı bir düşüneceksin diyor sana. Ama bu kişi zaten düşünmüş, planlamış. Kim ne derse desin kızım diyor, ben gelip bu tacı sana takacağım diyor. Ve ben artık diyor olduğum alanda, yaşadığım yerde diyor kendimi hapisteymiş gibi hissediyorum diyor bak burada size. Ve bakın hızlı bir şekilde gelebilir bu kişi. Yani öyle hızlı hamleler yapabilir ki. Ama size diyor ki bencillikle karşılarsanız diyor burada diyor hani böyle işte görmezden gelirseniz bu kişiyi diyor sonradan çok sıkılırsınız diyor. Size diyor ki bakın kendiniz kafa kafaya verip bir araya gelip neyi nasıl yapacağınızı düşünüp planlayacaksınız diyor. Sizin için yirmi dokuz sayısı, yirmi yedi sayısı ve bu ayın sonunda diyor çok güzel gelişmeler olacak. Ama şöyle bir durum var bak. Şimdi bu durum diyor kimin de enerjim tutuyorsa yaşadığınız olumsuzluklardan ne öğrendiniz diyor. Siz ne öğrendiniz diyor. Öncelikle ona bakacaksınız diyor. Size diyor ki bu kişi diyor gittiğinde diyor siz diyor neyi öğrendiniz, ne kadar değerli olduğunuzu diyor. Peki bu kişi gittiğinde neyi öğrendi? Kıyaslama yaptı. Sizin ne kadar değerli olduğunuzu. Siz bunun için bir imparatoriçesiniz. Sizin yerinize bir başka bir dişil, başka bir birini koyması imkanı yok diyor. Biraz kendinize güvenmeniz gerekiyor diyor. Bakın üç aydır sorunlar var, sıkıntılar var, tamam mı? Ve bu kişi diyor hane içerisinde de sıkıntılar var, sizlerin de var diyor. Ve üç, üç vakit, üç saat, üç gündür de yatmış, dua halinde neyi nasıl yapacağını düşünüyor. Ve altında bir bakın savaşacağı bir kılınç var. Kalkacak bu savaşacak. Ne için mi savaşacak size söyleyeyim. Çünkü sensin kaderi bunun. Görüyor musun kardeşim? Bak bacım anam gör. Kaderi sensin bunun. Onun için savaşacak. Bu diyor ki gidemiyorum, yapamıyorum, sensiz olamıyorum diyerek gelecek diyor. Ve sana diyor ki çok romantik zamanlar geçireceksiniz. Para konularında diyor bazı sıkıntılarınız olabilir iki tarafında diyor. Bunlar aşılacak diyor. Ve bakın size diyor ki bu ilişki diyor, tamam mı? Öyle bir noktaya gelecek ki bu kişi diyor artık iki durum arasında değil, seçimini yapmış diyor. Kime hangi dünyayı sunacağını biliyor diyor. Ve size diyor ki sadece dikkat etmeniz gereken şey negatif düşünmemek, ilişkiye negatif bakmamak ve yüklememek. Siz buna diyor çok şans verdiniz. Bu sefer vereceğiniz şans da zaten diyor sizin artık böyle diyor istediğiniz şeyleri olduğunu görürseniz bu ilişkiye adım atacaksınız. Ki bu da zaten sağlam geliyor yani.
Öyle sağlam geliyor ki size. Yani sizin istediklerinizi suna suna geliyor. Ama burada bazılarınız çok öfkelisiniz, çok sinirlisiniz. Yani ee, artık böyle bir şekil olmayacağını düşünüyorsunuz deniliyor. Zaten öyle olan kişiler de yoluna devam etsin. İçlerine, kalplerine dönsünler. O kişiyle artık bir şeyler bittiyse, hissedemiyorlarsa, bir bağ kuramıyorlarsa o zaman yolunuza gideceksiniz diyor size. Ama burada bana söylenilen, burada gördüğüm kadersel ilişkilerle enerjim tuttu benim ve bu kişinin e, kiminle ala şeyim tutuyorsa enerjim, burada bu aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin tamamen özlediği ve tutkusu olduğu, istediği kişi sizsiniz diyor. Ve her şeyi kafasında planlamış, sadece ve sadece eylemine geçmesi lazım deniliyor. Aldım, kabul ettim babyler, aldım, kabul ettim. Bakalım şimdi bana başka ne anlatacaklar, ben de size onları anlatayım bakayım. Şimdi ne söyleyeceksiniz bana, ne söyleyeceksiniz bana? Şu kartlarımı, aa, bütün kartlarım düştü. Demek ki o kadar çok diyecek şeyi var ki ben sabaha kadar otururum burada artık. O kadar çok söyleyecek şeyi var. Yani öyle böyle değil. İlk önce şunları alayım. Yeni kartlarım bu arada. Bakalım attı kendini. Şimdi sizin için öncelikle başlayayım. Siz diyorsunuz ki bak ben o kadar sana şans verdim. Arkamı dönmek istedim ama dönemiyorum. Gidiyor gibi yapıyorum ama gidemiyorum diyorsunuz. Ve bakın yüz yüze gelip ikinizin konuşması var diyor size. Zaten kendisi de aynı şekilde ve o kadar büyük çatışmalar olmuş, o kadar büyük aranızda konuşmalar olmuş ve yani söylenilenler yapılmamış, yalanlar dönmüş ama burada diyor ki artık diyor bak dalgalı sular dingin sulara dönüyor diyor. Eğer bu kişiyle <clears throat> aranızda mesafe varsa bekliyorsunuz diyor gelmesini ve bu kişi geliyor diyor. Siz diyor iki kişi arasında da kalabilirsiniz diyor. Size burada diyor ki çok dikkatli edin diyor. Artık bazı şeylerin diyor stresini kaldıracak durumda değilsiniz diyor. Çünkü mutlu olmak istiyorsunuz diyor. Aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim. Peki aklınızdaki kişi ne diyor? Ben artık ciddiyet istiyorum diyor. Nişan, söz, evlilik, belki böyle bir aşamadaydıınız birlikte ve bakın ben sana bağımlıyım diyor ya. Ben sana bağımlıyım diyor. Ve ben diyor başkalarıyla diyor tanışıp da sana diyor yalan söylemiş veya araya farklı bir enerjiler almış olabilirim. Bunu yapanlar da var burada görüyorum ama diyor Hiç kimse, hiçbir kadın, hiçbir eril senin gibi yerini tutmuyor diyor. Ben senin nasıl diyor becerikli, çalışkan, bana sadık olduğunu biliyorum diyor. Biz birbirimize yakışıyoruz hayatım, birbirimize aitiz diyor. Aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Sizlere uyanı alayım. Her zaman dediğim gibi. Peki arada yaşanılacak sıkıntılar neler olacak diye sorayım. Peki bu kalbinizdeki, aklınızdaki denyoya güvenmeli misiniz dediğim zaman korkuyorsunuz. Ben sizi çok iyi anlıyorum. Korkmakta da haklısınız. Ama bu sefer gerçekten başaracak diyor. Bakın siz diyor buna çok şans verdiniz ama başaramadı diyor. Ama bu sefer daha mantıklı, daha cesur oluyor. Sadece bu çözecek, bilecek durumlar var aranızda zaten. Sizin çözebileceğiniz bir durum yok diyor. Ve bakın üzerinizdeki negatif enerjilere dikkat edin diyor. Kız ocağa kalın tuz koyun da patlatın onları. O da çok iyi geliyor. Söyleyeyim buradan. Özellikle dengeye çok dikkat edin. Su grubuysanız diyor veya bu kişi evliyse deniliyor. Bunun evliliğiyle ilgili de size söylediği yalanlar var. Bunları da biliyorsunuz diyor. Ama burada kadersel bir durum var. Bu kişinin diyor evliliğiyle ilgili boşlukta zaten diyor ama siz bir türlü inanmak istemiyorsunuz diyor. Çünkü daha önceden diyor bayağı bir sıkıntı yaşanmış diyor. Şimdi bana burada deniliyor ki ya bazılarınız bu işi bitirip kesinlikle gelse bile istemeyeceksiniz ama bazılarınız da affedin, affet beni dediği anda diyor siz diyor iş görmeniz gerekiyor şu ruhunuza ve kendi kalbinize dönüp duygusal olarak, ruhsal olarak diyor bazı şeyleri evet bu sefer olacak galiba enerji olarak hissederek diyor adım atacaksınız diyor. Ve bakın çok şükürde kalın diyor size. Şükür enerjisini kesinlikle ve kesinlikle hayatınızdan çıkarmayın. Sabah yirmi kere şükür ederek kalkın, yirmiyi geçmesin. Akşam yatarken de yirmi kere şükredin diyor. Ve bunu bir ay yaptığınız sürece diyor size çok iyi geleceğini de söylüyorlar. Burada çok çok güzel enerjiler olacak diyor. Eğer bazılarınız taşınmak istiyorsa diyor veya işle ilgili sorunlarınız varsa diyor bunlarla ilgili güzel gelişmeler de olacak diyor. Bakın hayatınızda birçok değişiklik oldu. Değişmeye hazır mısınız daha doğrusu onu size soruyorum. Her konuda bir değişim olacak diyor bazılarınızın hayatında ve bu değişimler diyor sizin iyiliğiniz için oluyor. Bunları alıp kabul etmeniz gerekiyor diyor. Sorgulamayın diyor. Bakış açınızı değiştirin diyor. Üzülmeyin, kırılmayın diyor. Ve ne olursunuz bakın ne olursunuz karma yaratmayın. Özellikle sizlere sesleniyorum, kendi takipçilerime, karma yaratmadan hayatınızı güzel yaşamaya devam edin diyor. Kimseyi Aldatma enerjisinde, kırma enerjisinde, intikam enerjisinde, nefret enerjisinde olmayın. İlahi kanala bu, bunları sevk edin. Onlar zaten en güzelini, o zaten en mükemmelini yapar. Bakın, görün, izleyin diyor size. Ve size buradan diyeceğim şey, ilahi bak, ilahi adalet diyor. Gerçekten o kadar güzel işliyor ki siz diyor sadece değişim dönüşümü kabul etmeniz gerekiyor diyor. Yaşadığınız bunca sıkıntıları anlıyorum, hissediyorum ve zaten biliyorum ama bunların hepsi diyor sizin olgunlaşmanız için, gerçeği görmeniz için oldu diyor. Canlarım benim, sizleri çok seviyorum. Beğenmeyi, yorumlarınızı unutmayın. Takip etmekten de vazgeçmeyin. Instagram'a da çıkıp çıkıp gelin. Orada da kısa kısa videolar atıyorum günün enerjilerini. Ve görüşmek üzere diyorum sizlere. Tschüss.